Erol Can Moda Sensin 2025 yılının ilk çekilişini başlattı. Katılım şartı, Erolcan Bayan Giyim Mağazası'ndan yapacağınız her 750 TL'lik alışverişe bir çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Hediyelerimiz ise bir kişiye Güral Porselen 62 parça yemek takımı, bir kişiye Acar Porselen 31 parça kahvaltı takımı, bir kişiye Güral Porselen kahvaltı takımı, bir kişiye fincan takımı, bir kişiye çift kişilik nevresim takımı, bir kişiye çift kişilik bornoz seti, bir kişiye Arnika marka blender, bir kişiye Arnika marka kahve makinesi, 6 kişiye parfüm. Tüm müşterilerimize bol şans dileriz. Fiş ibraz edilmesi zorunludur. Çekilişimiz 14 Şubat Cuma akşamı canlı yayında açıklanacaktır. Erolcan Moda Sensin.